Bir gecede bu kadar parayı aklamak. Anandan emdiğin süt helal profesör.
Eyvallah. Ama bir seferlik yaparım demiştim. Ben tezgahı kurdum. Bundan sonrasını İskender'le yürütürsün. Tabii seni kazıklamazsa.
Asla öyle bir şey olmaz.
Yok be, özünde iyi insan.
İyi.
Sen nereye peki?
E tamam, benim işim bitti. Artık bundan sonra sizde. Bence gözünü üzerinden ayırma. Özüne yahşi bak. Aldım bunu.